Evet. Söyle bakayım.
Baba, bir lollipop da var.
Hadi koy koy koy. Hadi gidelim.
Böyle bir lollipop da var.
Okul bitti. Ne düşünüyorsun söyle bakalım.
Ben iyi düşünüyorum.
Okul bitti. Ne düşünüyorsun diye sordum sana.
Ben böyle hala böyle okul böyle hala year one oldu.
Tamam.
Ben böyle
Ha, aha. Aha.
I miss you guys.
Baba, lollipop da var.
Tamam oğlum koy gidelim hadi gidelim hadi.
İki şeker.
Next year Ayhan level 2.
İki şeker verdi.
Yeah, year two.
Hadi.
Oh, come here.
That's his brother.
It'll be a good change. Get to go to high school.
Hadi.
Thank you.
Hadi oğlum. Hadi gidelim hadi. Hadi. Hadi gidelim hadi. Bin de gidelim hadi. Öğretmenine teşekkür et gidelim hadi. Hadi oğlum. Oğlum hadi bak. Oyalanma beni sinirlendirme. Hadi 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 gidelim hadi hadi. Herkes ciddi bak bir saat kaldı.
Bye, darling. AYHAN, is this your water bottle? Not sure?
No.
Okay.
That's not my water bottle.
Have a nice day, have a holiday. Good. Bye bye.
Baba, bir de burada birini ağladı.
Hı?
Niye ağlıyor ki de bu adam?
Çünkü herkes senin gibi duygusal değil.
Hayır.
<laughs> Herkes senin kadar sevinmiyor okulların bittiğine oğlum. <laughs> Onun için ağladı o. Tamam mı? Evet okullar bitti söyle bakalım.
Ben okullara bitti.
Evet. <laughs> Çok mutlusun. <laughs> Okullar bitti çok mutlusun. <laughs> Evet şimdi gerçekten seni <laughs> anlıyorum oğlum. <laughs> Mutlu olduğunu anlıyorum şimdi. Evet.
Neyse.
Niye bu duvarlar böyle süslü püslü ya?
Baba, sen böyle yemek istiyor musun şeker?
He? Evet oğlum o tavukları hepsini kesip yiyeceğiz.
Hayır.
<laughs>
Hayır.
Evet.
Hayır. Hayır. Hayır.
Evet.
Kesmek istemiyorum öldürmek. Öldürmek istemiyorum.
Evet.
Baba, çikler aynı mı şey yiyor böyle bebek tavuklar?
Evet. Evet, evet, evet oğlum, evet, evet.
Aynı şey mi yiyor böyle tavukları?
Evet.
Her şeyi böyle su içmek lazım.
Evet.
Sadece bundan içmek lazım. Çünkü bundan böyle hiç ölmedi ve hiç böyle Allah değil.
Evet. Evet.
Ondan dolayı hiç içmek lazım.
Tamam. Evet, hadi ya vurma lan, niye vuruyorsunuz duvara? <laughs>
Baba bu çiçekler böyle böyle alive. Bunlar su içiyor.
Evet. Onlar suyu çok sever.
Hem de güneşle.
Evet.
Ama yemek hiç yemiyor.
Evet. Evet.
Çünkü güneş onun yemek.
Evet gidelim abi. Hadi yürü yürü gidelim bakayım ya. Hadi. Evet okul hakkında ne düşünüyorsun? Hadi gidelim, hadi gidelim, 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 gidelim. Hadi gidelim oğlum.
Aa!
Bana bak hadi gidelim diyorum ben sana.
Ha, baba. Ve babu kafama düştü. <laughs>
Hmm. Evet. Hmm. Hmm. Evet. Görmüş olduğunuz kalem. Okulun simgelerinden. Burada çeşitli sloganlar var. Her kalem üzerinde bir slogan. 3-5 kalem. Hadi.
Ben bir tavukum.
Hadi, hadi oğlum. Sen hadi anlat ben. Bugün okulun bitti. Ne yapacaksın? Arkadaşlarını özleyecek misin? Mesela ne düşünürsün? Hangi arkadaşın iyiydi?
Arkadaşlar
Öğretmen kimdi? Öğretmen ismi ne?
öğretmenim Mustafa özleyeceğim ve çok benim böyle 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 benim arkadaşlar özleyeceğim ama sadece kızlar özüm öyle <laughs> böyle öğretmen.
Senin senin öğretmenin ismi ne? Ha, ne düşünürsün okul hakkında şimdi? Okulun bitti. Söyle bakalım. Ha, okuldan da çıktın bak. Kapısından çıktın artık. Artık öğrenci değilsin bugünden itibaren. Söyle bakalım. Ne düşünürsün? <laughs> Çok sert gülüşlerim var. <laughs> Çok muzipçe bir gülüyorsun.
<laughs> Aynı Deniz de Melis.
<laughs>
<laughs> Den.
Deniz Lemeniz öyle mi gülüyor? Ha, tamam.
Baba.
Ha. Ha. Ha, ne yazdı burada? Hadi şimdi karşıdan karşıya geçeceğiz hadi. Hadi önce ben geçeyim, sen burada bekle, ben geçeyim, ondan sonra sen geç.
Baba geliyorum.
Gel bayım hadi gel. Aha. Okul bittiği için mutlu musun?
Evet çünkü tavuklar <laughs> oynuyor.
Lan bırak tavukları, işin gücün tavuk be arkadaş ya. Başka bir şey konuş. Bak bu sene sen hiç böyle başarı belgesi getiremedin.
Baba.
Söyle bakalım niye? Okuldan sevmedin mi? Öğretmenini mi sevmedin? Arkadaşlarını mı sevmedin? Sınıfını mı sevmedin?
Ben bilmiyorum.
Niçin? Niye bilmiyorsun?
Çünkü ben hiçbir şey, hayır.
Çünkü devamlı oyunlara bakıyorsun. Bilgisayar oyunlarına. Evet.
Bir şey <laughs> achieve yapamıyorum.
Saçma sapan.
Çünkü ben hiçbir şey achieve ben bilmiyorum ne.
İyi. Hadi gel bakalım. Gel hadi gel gel gel. Hadi hadi.
Bye bye.
İyi ben gidiyorum. Sen burada kal.
Bye bye.
Sen burada kal.
Bye bye.
Sen burada kal.
Bye bye.
Hadi. Hadi bakalım.
Gel, araba bu tarafta.
Bye bye.
Geliyor musun?
Bye bye dedim.
Sana geliyor musun dedim. Ben de gidiyorum o zaman. İyi, sen bilirsin.
Bye bye.
Sen bilirsin, ben gidiyorum. Hadi oğlum. Arabalarla öğrencileri alıyorlar. Ayhan'ın okulu. Oh. Ayhan öğretmen orada bir yerde duruyor. Neyse. Hadi gel bakayım oğlum ya. Burası okulun arka tarafa bakan kapısı. Levuka Street. Bugün hava yağmurlu. Okullar dağıldı. Aha, bizim arabamıza geldik. İşte arabamızı da buraya park ettik. Hadi gel oğlum.
Bye. Bye.
Evet.
Bugün ben Coca-Cola ve Pepsi içtim.
Ne diye? Niye içtiniz? Nasıl içtiniz?
Böyle bir ring, bir Coca-Cola ve bir Pepsi.
Ha. Niye ama? Niye?
O çünkü ben içmek seviyordum.
Ha.
Ama Pepsi daha çok, böyle öğretmen dedi Pepsi daha çok böyle asit var Coca-Cola'da.
Evet, içme.
Evet.
Ama bugün özel günde okul bitti, bitti diye içtiniz değil mi?
Parti.
Parti ver.
Bugün ben pizza yemedim çünkü sen lunch verdin.
Ha. Lunch mı vardı bugün, özel lunch? İyi yedin oğlum, niye yemedin?
Ay, pizza yiyemedim. Öğretmen dedi sen böyle zaten yemek varsın çünkü yiyemezsin. Ama başka şeyler yedim.
Ha. Hı.
Şeker, chips. Hepsi başka şeyler. Ama çok chips valla çok sevdim. Hem de böyle movie'leri de sevdim.
Tamam. Tamam oğlum.
Bir movie bitirdik.
Hadi.
Azıcık movie bitirdi. O başka olanlar sonra böyle çok azıcık.
Tamam hadi, bu kadar yeter.